Eğer web servisleriyle iletişim halindeyseniz mutlaka karmaşık URL'ler oluşturmanız gerekmiştir. Ve URL'leri oluştururken kendini tekrar eden kodlar yazarız. Peki webde bu kadar tekrar edilen bir şeyin kısa yolu yok mu? Web API'ler burada imdadımıza yetişiyor. Ben de sizlere bugün URL API'ni tanıtmak istiyorum. Öncelikle tekrar eden koddan bahsetmişken elimizde işte bir base URL, bir de URL'in query string'i olarak bu URL'in devamında yer alacak iki tane parametremiz olduğunu varsayalım. Şimdi normal şartlarda bizim bunu bir for döngüsüyle beraber oluşturmamız gerekiyor. Hızlıca ben Copilot'tan da yardım alarak şöyle bir kod oluşturduğumu varsayalım. Bunu da daha sonra base URL ile birleştiriyoruz. Ve bunun çıktısına baktığımız zaman aslında biz de uzun uzun yaklaşık 5-6 satırda URL'imizi elde ettik. Burada da çok fazla string işlemi yaptık ve biz aslında bu kod kirliliğini bu kadar tekrar ettiğimiz bir işlem için istiyor muyuz? Açıkçası çok emin değilim. Bunun için Web API'ler arasında bir URL API var. Öncelikle query string oluşturmaktan başlayalım. URL search params'ı new constructor ile beraber kullandığımız zaman aslında bize direkt olarak query'nin biraz önce for döngüsünde oluşturduğumuz gibi bir çıktısını verecek. Bu en basit kullanımı diyebiliriz. Genel olarak bir dictionary, daha doğrusu map objesi alabiliyor. Bunun yanı sıra biz aslında bunu sıfırdan da oluşturabiliyoruz. Bu tamamen normal bir obje dinamikleriyle ilerliyor. Burada type ve kodun zaten geldiğini, nesnede olduğunu görüyoruz. Biz bu parametreyi daha sonra bir query objesi olarak alıp aslında bunun üzerinde farklı işlemler de yapabiliyoruz. Örneğin şu an görebiliyorsanız client ID'yi de eklemiş bulunduk. Bunun yanı sıra halihazırda oluşmuş bir URL manipülasyonu da yapabiliriz. Tabii ki şu ana kadar sadece elimizde query string var. Hadi bunu URL olarak tamamlayalım. Base URL'i URL'e bir parametre olarak vermek yeterli. Elimizde aslında çok basitçe bir hostname, bir de genel olarak hangi protokolü kullandığımız bilgisiyle ilerleyebiliyoruz. Yine URL'in search parametresine oluşturduğumuz şu search params'ı ekleyebiliriz. Şöyle hızlıca bir Copy paste ile bunu oluşturuyorum. Daha sonra aslında URL'in toString'ini aldığımız anda URL'imiz oluşmuş oluyor. Yukarıdan gözlemleyebilirsiniz. Ve temel anlamda aslında kodumuz tamamen iki satıra indi ve bunlar tamamen manipüle edilebilir ve kendi içerisinde metotları olan sınıflar. Ne demek istiyorum? Aslında şu localhost'un yanına bir de port eklemek istersem aslında direkt bizim URL objesindeki property'leri kullanarak buradaki URL'i tamamen değişikliğe uğratabiliyorum. URL API ile ilgili aslında anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadar. Bu da kısa bir video olsun. Teşekkürler.